Hal eğitimde e, tasarım, kağıt böyle el sanatları hocasıyım. E, ben bu e, mesleği yıllardır sürdürüyorum e, ve severek, isteyerek yapıyorum. Sanatımı çok beğeniyorum. E, cam sanatını da oğlum da merak sardı. Anne ben de öğreneyim diye istedi. Cam sanatına e, Kırıkkale'de öğrendim. E, cam sanatını öğreneli 13 yıl oldu. Orada belge aldım, mehtap. E, di hocamdan öğrendim ve e, buraya gelince burada bir böyle meslek köşede de öğretmek istedim. E, sayın valimiz bize bu makineyi aldı Allah razı olsun. Ondan sonra ve her öğrencilerim var. Şu anda 30 tane camda öğrenci var. E, oğlum da öğrenmek istedi. E, ona da öğrettim. O da şu anda beni geçmiş durumda, yani gayet güzel işler yapıyor, ondan devamlı gurur duyuyorum, hep yanımda. Hep ben, ben ona, o bana destek olarak birbirimizin eksiklerini tamamlayarak çalışıyoruz. An, anne oğul bu unutulmaya yüz tutmuş sanatları şehrimizin halkına tanıtmak, bunları yaşatmak için mücadele ediyoruz ve işimizi de severek yapıyoruz. Biz bu cam eritmeyle şu anda yuvarlakla başlıyoruz. Özellikle hırşehirin gülleri, laleler, hareketli balıklar, küçük kolye ucuları, objeler, bileklikler, küpeler, takı tasarım alanında ağırlık verdik. O çok beğenildi, çok tutuldu. Nazar boyutları boynumdaki gibi değişik şeyleri takı olarak yapıyoruz. İnşallah belli bir Aşamlamaya geldikten sonra öğrencilerin üfleme ve e, vato, şems bülbülleri de göstereceğim. Anne oğul böyle çalıştığımızı görenler çok mutlu oluyorlar, çok beğeniyorlar, oğlumu da takdir ediyorlar, beni de yani böyle bir el vermişsin diye hep e, gülüp çok beğeni kazandık bu anne oğlan ilişkimizde. Annem bu kağıt şey cam işini öğrenirken ben de merak ettim. Acaba yapabilir miyim Ben yani annemin yaptığını gördükçe ben de heveslendim. Bir cam yapma isteği oluştu. Ondan sonra ben de bu işi hani, yavaş yavaş yapmaya başladım ve yaptıkça deneyimli olduğunu gördüm. Yani bu durumda hani beni mutlu etti. Kendimi daha çok hani bu alana cam almayı çalışmaya başladım. Devamında kendimi daha çok geliştirdim ve Kırşehir'de Türkiye Genel Yürüsü Hediyeli Kişiler Yarışması'nda katıldım bir yaptığım cam ürünlerle. Ve bunun neticesinde birincilik alarak hem kendimi hem ailemi hem yaşadığım memleketi gururlandırdım. İnsanlar çok beğeniyorlar, çok hani takdir ediyorlar. Böyle bir sanat hani unutulmayı bir sanat. Bu sanat dalında bir çırak yetişmesi artık hani zor bir hale geldi. Ve benim bu alanda annemin çırağı olmak hani beni mutlu ediyor çünkü bu hani zor bir sanat ve gerçekten emek isteyen, özveri isteyen bir işçilik yani uğraş isteyen bir sanat dalı. Annemin çırağı olarak başladığım bu cam eritme sanatında işte Türkiye birinciliği olarak bu durumu taşlandırdığını düşünüyorum. Yani mutluyum, gururluyum memleketime kendime bir şey